Alo.
Alo merhaba, ismim Cansu.
Merhaba bayım.
Merhaba, boş taksi var mı?
Neredesiniz?
E, ben Kayseri'deyim, Ziraat Bankası'nın önündeyim de çarşıdakinde.
Ankara Caddesi'nde oradakiler.
Evet, Bankalar Caddesi'nde beyefendi.
Tamam. Ee, ben de şimdi Yeni Mahalle tarafındayım da bir on dakikaya falan müsait olurum yani gelebilirim oraya.
E, tamam, e, S- e, Sivas'a gitmem lazım da beyefendi, hemen götürebilir misiniz, mümkün mü?
Nereye gideceksiniz?
Sivas, İstasyon Caddesi.
Tamam götürürüz ablacığım, sorun değil.
E, ben yeni geldim de bir gün yurt dışından, Almanya'dan geldim. E, ödeme sistemi nasıl oluyor sizde?
Yani nasıl derken?
Yani ne geçiyor sizde? Ödeme sistemi, sistem nasıl çalışıyor? Yani nasıl ödeyebilirim?
Yani nakit ödeyebilirsiniz veya post cihazda var ama üzerine biraz fark koyuyor.
Ha, şimdi şöyle yapsak, e, bende kart yok da e, yol boyunca size sakso çeksem olur mu? Sivas'a kadar sakso çeksem.
Ya dalga mı, dalga mı geçiyorsunuz? Gerçekten taksiye ihtiyacınız mı var?
Yok, e, ge- yani üzerimde kart yok ve nakit param Sivas'ta otelde. E, ben böyle buraya gezmeye gelmiştim de bir gün ama işte ar- erkek arkadaşım ayrıldığı için burada kaldım.
He.
Yardımcı olursanız.
Yani maalesef şimdi biz Sivas'a gittiğimiz zaman yakıtımız bittiği zaman benzinlikçiye sakso çekip de benzin alma şansımız yok.
Benzini pompacıyı ben hallederim, onu da şey yaparım, ona da bir pompa çekerim, tamam.
He. Siz başkasıyla gelin, siz anlaşıldı, sizin niyetiniz belli de. Sizi rahatsız etmeyin.
Ya niyet, niyet falan değil yani, ben benzinlik pompacı beyefendiyi de hallederim.
Tamam, ben götüremem o şekilde, başkasıyla gidin.
Ya ama lütfen bak, o kadar aradım. Herkes yani telefona bak bakmıyorlar, siz açtınız şimdi.
Yani kim bakarsa baksın, sizin dediğiniz şekilde kimse, yani Sivas buradan e, yaklaşık nerede baksan yedi bin yedi bin beş yüz lira para yazar, yedi bin beş yüz lira kimse sakso çektirmez yani.
Tam ya belki saksodan benim evde de kalırsınız sabaha kadar.
Maalesef abi.
Yani mu muamele mi iyidir yani?
Yani öyle ne, ne kadar olursa olsun yedi bin beş yüz liralık am yok yani.
Ama ayıp olmuyor mu am falan beyefendi, zor durumdayım Allah rızası için.
Ya şimdi iş Allah rızasından şeye döndü yani. Önce siz benimle dalga geçiyorsunuz. Sakso çekeyim bilmem ne diye. O şekilde konuşuyorsunuz. Ondan sonra Allah rızası diyorsunuz. Bu nasıl iş yani?
Yok yani yemin ederim e, kötü niyette söylemedim, sadece çaresiz olduğum için beyefendi.
Yani kusura bakmayın, biz o şekilde çalışamayız. Herkes para için çalışıyor ya.
Ya ben de size diyorum ki hani para karşılığında diyorum, bedenimi versem e, şey yapar mıyız, ödeşir miyiz?
Olmaz o şekilde.
Ya
Ben niye yani benim eşim var, eşim var, sevgilim var yani para karşılığı değil. Bedavadan ben yapıyorum o işleri zaten.
iyi de tamam da yani sizin eşinizin sevgilinin böyle benim kadar şey olduğunu düşünemiyorum yani. Ben Almanya'dan geliyorum.
Bilemez.
Her yerim taş gibi yani.
Ne bilemezsiniz.
Yani doksan altmış doksan bir vücudum var.
Yani muhtemelen, muhtemelen siz, siz travestisiniz.
Yani buradaki
Yani bu şekilde konuşuyorsunuz. Travesti olma ihtimaliniz yüksek. Yani normal bir bayan bu şekilde yani bu ahlakla konuşmaz kimseyle.
teessüf ederim, niye şimdi yani kalbimi de kırıyorsunuz beyefendi? Ne travi, travesti nedir ya?
Ya ben, ben doğrusu neyse onu söylüyorum yani. Hiçbir bayan kendini bu şekilde alçaltmaz yani. Ben daha karşılaşmadım.
Ya beyefendi düştüm diyorum yani Allah rızası için diyorum yani bedenimi de veriyorum.
Yani bak ilk başta ilk başta o şekilde ilk başta o şekilde konuşsaydınız ayrı mesele.
Hala hala kötü davranıyorsunuz.
Düşünürdüm onu ama yok sana sakso çekeyim, yok pompacıya sakso çekeyim yani kusura bakmayın ben size yardımcı olamam.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Ee, pompacı senin e, sevgilini karını siksin.
Üstüne de seni siksin.
Olur. Beni de sikebilir yani. Dörtlü de yaparız.
Tamam en yakın, en yakın benzinliğe git beni taksici gönderdi. Önce seni bir siksin. Ondan sonra beni bulabilirse geri kalanını halleder.
Abi biz seni buluruz, sen merak etme. <coughs> Oğlum patlamamak için kendimi zor tutuyorum ya.